Arkadaşlar şimdi bir şarkı çekeceğiz. Adı Adaletin Bu Mu Dünya. Hadi. Güvenemem servetime malıma. Umudum yok bugünle yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaleti bu mu dünya? Ne verdin ne mal dünya. Kedilerin sislen dünya. İyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne verdin ne mal dünya. Kötülerin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Ne insanlar geldi geçti kapımdan. Memnun gelip giden var mı yolunda? Kimi fakir, kimi ayrılmış yarinden. Adaletin bu mu dünya? Ne verdin ne mal dünya. Kötülerin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Şarkımı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.